Pek kıymetli yatırımcılar ve değerli dostlar, videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yine piyasanın kritik noktalarını konuşacağız. Önemli gelişmeler var. Bazı noktalara dikkat etmemiz gerekiyor. Belki de güzel bir trendin başlangıcında olabiliriz değerli dostlar. Şimdi öncelikle videoya başlamadan önce kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi, yorumlarda Galatasaray-Fenerbahçe <laughs> maçının skor tahminini yapmayı unutmayın. Arkadaşlar özellikle şimdi yapanlara ve maç sonrasında da tutturanlara hisse analizi yapacağım videolarda. Böyle bir hani challenge yapalım istedim. O yüzden yorumlarda hem fikir ve taleplerinizi yazın hem de skor tahmininizi yazın Galatasaray-Fenerbahçe maçı ile ilgili. Onun haricinde dostlar sosyal medya adreslerimiz Twitter ve Instagram BrokerNK, Telegram BrokerNK, Borsa Analiz. Değerli dostlar, fırsatlar devam ediyor. Fırsatları paylaşmaya, kapları, haberleri, teorik eşleşmeleri, sizleri değerli bulduğumuz bilgilerle sürekli bilgilendirmeye devam etmeye çalışıyoruz. Ama sizler de lütfen takipte kalınız arkadaşlar. Evet değerli dostlar, bugün gerçekten kritik bir eşikteyiz aslında. Bir düşen kırılımını yaşadık. Bugün itibariyle BIST 100 endeksimizde bahsettiğimiz 10.940'daki 10.972 daha doğrusu Twitter adresimde de bakın sürekli bu noktaları veriyorum. O yüzden takip etmeniz lazım. Ara direnç noktamızı kırdık. Yani kısadaki düşeni kırmış olduk. Bu da zaten endeksi neden trend üzerinde, pozitif kanal üzerinde tuttuklarını gösterdi. Ortada çok büyük bir hani şey yok. Bir çarşamba günü itibariyle enflasyon verileri gelecek. Tabii çok önemli. Eğer iyi bir enflasyon verisi gelirse arkadaşlar muhtemelen 11.200 ve üzerini test edeceğiz. Yani hareketlilik anlamında yukarı yönlü trendin devamını bekliyor olacağım. O yüzden çarşambaya kadar yine pozitif kalmayı, daha doğrusu en azından 10.970 kanalı üzerinde kalmayı onaylayacaksak da trendi onaylayıp onun üzerinde kalmayı gerçekten çok önemli görüyorum. Çünkü burada kaldığımız takdirde muazzam zaten bir marj oluştu. Yani bir aydır, yaklaşık bir aydır diyebilirim buna. Bir aydır bir düzeltme var. Özellikle yan tahtalarda %50'lik çekilmeler, %30'luk çekilmeler var arkadaşlar. Bunlar bize fırsat olarak geri dönecek. Bunları büyük bir trade imkanıyla bizlere geri dönecek. Bunları sıkı takip edeceğiz. Ben de sizlere bunları an be an vermeye devam edeceğim. Analizlerimi paylaşmaya devam edeceğim dostlar. Dediğim gibi takipte kalmanız çok ama çok önemli sizler adına. Şimdi önemli hareketlilik öncesi diyorum ya. Neden öncesi? Yani henüz o önemli hareket geldi falan demememin sebebi şu arkadaşlar. Çünkü benim biliyorsunuz ki beta olarak da endekse çok uyumlu olan, aynı zamanda da Aselsan'la beraber şu an Aselsan da bu noktaya geldi ama endeks için en önemli şirketlerimizden bir tanesi Türk Hava Yolları. Bu aslında trendin başlayıp başlamayacağının sinyalini ben endeksten ziyade bu hisse senedinde alacağım. O yüzden bunu takip ediyor olacağım. Sizlere de bunu kesinlikle, yani bizi takip edin, ben zaten size bunu söyleyeceğim. Ne zaman derseniz Eylül ayından itibaren, bakın Eylül neredeyse 3 ay olmuş. Eylül'ün başı çünkü. 3 aydır negatif trendde hareket eden ve sürekli düzeltme içerisinde kalan, her tepeden sonra daha aşağıya doğru düzeltme yaşayan Türk Hava Yolları artık bu direnç noktasında yataya bağladı. Şimdi burada ya Çarşamba günü itibariyle veya işte ondan farklı bir süreç de olabilir. Farklı bir haber olur. Ya burada kötü bir haberle tekrar bu düzeltme gelecek arkadaşlar. İnşallah bunun gelmesini istemiyorum. Hani burada ters filama formasyonu vesaire deyip alttaki 250-260 bölgelerini test edeceğiz. Veyahut arkadaşlar 277-60'ın üzerine atarak burada kalıcılığı ya onay da lazım, onu da söyleyeyim. Attık. 1-2 gün yatayda kalmaya başladık. Yani 277-60 üzerinde ya da 279 üzerindeki satışları karşılarsak dostlar 289'a doğru trend hareketliliğinin devamı gelecektir, bunu söyleyeyim. Yani Türk Hava Yolları bazında aslında endeks bazı şeylere karar verebilir mi? Bunu konuşuyoruz. Bu tabii ki işte buraya gelmesi demek bist 30 tahtalarının yukarı yönlü harekete başlaması demek, kısa bir rally hareketliliği demek. Bu da yan tahtalarda da yine para akışları anlık gerçekleşecektir. Hani hepsi birden gitmeyecektir ama arada bunlar düzeltme yaparken yanlar müthiş hareketler yapar. Yanlar düzeltme yaparken babalar zaten hareketliliğini devam ettirir. O yüzden 277-279 üzerindeki kalıcılık bizlere bir kısa rally hareketliliği getirebilir. Bunu özellikle söylemiş olayım. Yani bu 289 demek, 290 demek neredeyse %5 demek zaten. O yüzden hiç küçümsemiyorum. Buradaki trendi çok önemli takip ediyorum. Sıkı takip ediyorum. Size de zaten bunları eğer kırılım gelirse uyaracağım. Onun haricinde bugün hacimsel anlamda 121 milyar. Yani Cuma 110 milyar civarında kapatmıştık. Neredeyse hani kapanışa doğru 130'ları tamamlarız. 20-30 milyar civarında bir üstüne koymuş olacağız. Yani pazartesi itibariyle 130 milyar civarına çıkmakta yine hacimsel anlamda %30'luk bir artış getirecektir. Bu da bence oldukça kıymetli. Yine bankacılık sektörü gerçekten güzel hareketler yapıyor. Yapı Kredi Bankası şu an itibariyle ATH'leri zorluyoruz. Yani ATH'leri zorlamayı bırak, ATH'yi kırdık zaten bugün itibariyle. Şu direnç çok önemli yarın. 37-60 noktasını takip edeceğiz. 37-60'ı da yukarı kesmeye kalkarsak mükemmel olacak arkadaşlar. Tek sıkıntı aşırı alım bölgesine girdi Yapı Kredi Bankası. Oraya biraz dikkat edelim ama bankacılık sektörü adına yine Yapı Kredi Bankası'nda da dirence yakınız. Bakın bu noktada uyarıyorum. Yani aşırı alım bölgesi 37-60'da yatay trendten, Temmuz'dan gelen bir trend direnci. Bu nokta kırılırsa süper, devam. 38 üzerine kırarsa da 40-80'e kadar bu trend uzayabilir ama kıramazsak bir kısa düzeltme de bankacılık sektörüne gelebilir. Yani aslında buradan neyi görüyoruz? Türk Hava Yolları dirençte. Yani 277-279 noktası çok yakın bir direnç. 276'lardayız zaten. Yapı Kredi Bankası 37 lira 60 kuruş bölgesi çok yakın bir direnç. Bu iki direnç çok yakın. Ya bunları kırıp büyük bir trend başlayacak endekste ya da tekrar bir düzeltmeyle yan tahtalara para girişi olabilir bu bölgede. Hani özellikle yanlarda büyük marjlar oluştu dedim. O noktalardan bir belki yana para akışı da gelebilir. Bunlar düzeltme yaparken onu da söyleyeyim arkadaşlar. Şimdi bir de şundan bahsedeceğiz.
Özellikle bugün itibariyle bu yeni halka arzlarda dengesiz hareketler vardı. Yani vakıf factoring noktasında bugün ne olduğunu anlatayım yine. Yine operasyon çekildi. Operasyonun kastım şu arkadaşlar. Biliyorsunuz 14.20 noktası bu hisse senedin halka arzı ve bir ay boyunca bu tahtada fiyat istikrarı garantisi gibi, garantisi diyemiyoruz ama fiyat istikrarı diye bir hani vaatte bulunuldu. Bu vaat neticesinde de 14.30'un altına düşmez, düşse bile alım gelmesi lazım. Yani burada fiyat istikrarını sağlayıcı ne kadar para kaynak aktarı ayrıldıysa bu bölgeye o paranın kullanılması, bu fiyat istikrarını halka arz fiyatının altına düşürülmemesi lazım. Şimdi bu fiyat halka arz fiyatının oralarda gezdiği için, hatta şöyle anlıkta da evet 14.37, 14.34 bu noktalardan çok fazla aşağı vermiyorlar. Bugün ne yaptılar onu da söyleyeyim. Burada yine ciddi bir mağduriyet oluşturulmuştur, bundan eminim. Tera üzerinden, Tera kurumu üzerinden, Tera yatırım üzerinden bir anda piyasa emirleriyle arkadaşlar 4 milyon 400 bin lot, yani yaklaşık 5 milyon lota yuvarlayalım bunu. 5 milyon lotluk bir alım yapıldı. Bir anda tahta yatay hatta negatifteyken bir anda %4'leri gördü. Ardından Bank of America'nın botları tetiklendi. Bank of America alıma başladı 300-400 bin lot. Ardından bu tahta %5'lere 5.5'lara geldi. O noktada Tera elindeki alım yaptığı 4,5 milyon lotun 2 milyon lotunu sattı arkadaşlar. Bir anda tekrardan artı 5.5'lardan bir anda işte artı 3'lere artı 3.5'lere geri geldi. Ardından İş Yatırım tarafından birisi 2 milyon lotlu o da giriş yaptı. Ardından diğerlerinde de bir botlar tetiklenince %9'lara tavana gidiyor hareketliliği yapıldı. Ardından arkadaşlar İş Yat sattı. Tera bütün malı sattı. Bank of America sattı. Şu an alım noktasında evet vakıfın elinde 1.7 milyon, Yapı Kredi 855, Marbaş 570. Mesela 2 milyon lot alan İş şu an 250 bin lotla bekliyor. AKD tarafında Tera eksiye bile gitmiş durumda. Bank of America'da yine keza eksi 625 bin. Yani aldılar, sattılar, tahtaya hareket getiriyoruz dediler ve düzeltme geldi. Arkadaşlar şimdi ne olacak? Peki ne yapmamız lazım hocam? Şimdi bu tahtanın teknik olarak saatlikteki trend. Şimdi bunu günlük analiz yapmanın bir mantığı yok. Ama saatlik bazda 25 Kasım'dan bu yana düzeltme trendi hareketi var. Ve bugün aslında bunu kıracak mı kırmayacak mı ona baktım. Kıramadı. Bollinger altı kapattı ve hatta sonra da dediğim gibi tekrardan eksiye geldi. Yani aslında eksiden %10 yukarıya, %10 yukarıdan hadi %9 diyelim, %9 yukarıya, %9 yukarıdan tekrar eksi 10 aşağıya gelmiş oldu tahta. Yani bu gerçekten üzücü. Ben bu noktalarda gerçekten evet spekülatif olarak trade bilen, alsat yapan, %2-3'te doyumlu olanlar için güzel fırsatlar bunlar. Hem de hacimli ilerliyor falan, güzel. Ama bizim yatırımcımız böyle değil ki abi. Tavana gidiyor diye %7'lerde atlayan, hatta %9'larda tavana bir tavan daha verir belki deyip %9'da atlayan küçük yatırımcılar. Bunlara bir günde %10 yani Amiyane tabir kullanmak da istemiyorum ama %10 satış yapılması, %10 zarar ettirilmesi gerçekten çok üzücü. O yüzden bu tarz hareketlerde arkadaşlar sizden ricam şu. Önce bir bırakın bu tahtaları da bu fiyat istikrarı sağlayacaklar mı? Takasta birileri bu malı toplayacak mı? Çünkü şu an sizin AKD'de anlıkta takip edip de birçoğunuz da bunun takasla nasıl işlediğini bilmiyorsunuz. Bu noktada da tecrübesizsiniz. Orada Tera'yı görüyorsun. Aha Tera girdi tahtayı deyip hop cumburlop artı 9'da mala giriyorsun. Abi Tera, bakalım Tera takası alacak mı? Bunu fonlarına virmanlayacak mı? Ne yapacak? Nasıl bir tutacak mı? Tutmayacak mı? Yoksa bazı başka şirketler var. Tera alıcı görünüyor. Baksan 10 milyon lot toplamış görünüyor ama takasta öyle bir şey yok. İki gün sonra virmana bakıyorsun. Takasta herhangi bir takas toplaması yok. Adam aldığı malı virmanla satıyor. Yani kurumlar arasında bu tarz hareketler anlık virman değişmedikçe T artı 2 gibi bir saçmalık günümüzün dünyasında, 2025'in dünyasında T artı 2 diye bir saçmalık oluşturup da biz buradan takasları 2 gün sonra takip edebilmemiz bile asimetrik bilginin en böyle hani kıyak geçilmiş halidir. Ben burada takası alıp almadığını görmeden adama diyorum ki Tera tamam mal almış. Takasa bakıyorsun yok. Veya hani yatırım fonlarına 10 milyon lot yatırım fonu almış olsa derim ki yatırım fonları Tera'yı kullanarak oradan alımla virman geçmiş. Eyvallah derim. O da yok. Adam, örnek veriyorum. Tera üzerinde de anlatmıyorum bu arada. X yatırım diyelim. X yatırım 10 milyon lot almış. Aldığı malı Y yatırıma virmanlamış. Y yatırımdan satış yapmış. Alıcı gibi görünüyor. Halbuki mal Y'den çıkmış. İki gün sonra bir bakıyorsun ortada mal yok. Piyasaya dağıtılmış. O yüzden dediğim gibi bu tahtalarda aceleci davranmayın. Bırakın bir 14.20 bir göstersinler. Göstermiyorlar. Bunlar az çakal değiller. Farkındalar. 14.20'ye geldiğinde bakalım burada piyasada fiyat istikrarı sağlayacaklar mı? Piyasa malını karşılayacaklar mı? Bunu da göstermek istemiyorlar. O yüzden sizden de ricam sürekli alım satım. Ha bak yarın da mesela bu tahta, hatta bak şu an tekrar %1,5'a yükseltildi. Bak yan iki tane bilgisayar, bir tane bilgisayarda şey açık. Diğer bilgisayarımda da anlık açık mesela bak şu an vakıfta bir alım olmuş. Hani vakıf factoring belki de burada bir destek atacak. Ama dediğim gibi yani şu an için konuşmak erken. Diğer halka arza gelelim. O da PAHOL. PAHOL'le ilgili de en azından bugün böyle hani PAHOL'de şunu görüyorum. Bunu da aslında takdir de ediyorum. Şu anlamda takdir ediyorum. Abi en azından artı 10 vurur gibi yapıp oradan bir daha eksi 10'a çakmadılar. Adamlar tamam teknik olarak şu an düzeltme devam ediyor. 1.50'de de bu şirketin şu an alıcı tarafta bak mesela 2.2 milyar lot duruyor arkadaşlar. Yani ben bu şirketi ayırdım dediği bir para var biliyorsunuz PAHOL'ün fiyat istikrarı için. Bunu ayırdığını gösteriyor. En azından takas şeyde pardon kademelere yazmışlar 2.2 milyar lotu.
Bunu 1.50'ye yazmamışlar. Onu söyleyeyim. Normalde 1.50'nin altına vermemeleri lazım ama fark etmez. Bunu kademeye yazmaları bile önemli. 1.50'yi göstermelerini bunda da istiyorum. 1.50'ye geldiğinde burada PAHOL, şirket benim ayırdığım halka arz gelirlerinden bir miktarını buraya ayırdım deyip bu malları karşılamaya kalkarsa bir oyuncu girip bu tahtayı sürer arkadaşlar. Çünkü o malları satması lazım adamlar. O zaman da bizim için büyük bir fırsat oluşur. Biz de bu fırsatı zaten sizlerle beraber değerlendiririz. Ama bak bunda da 1.61 ve 1.67 noktaları kırılmadıkça bu halka arz da henüz trend yapmış işte abi hiçbir şey yok şu an. Bu iki tahtada da anlık hareketler ve hacimler olabilir ama yükselmeye yönelik bu tahta yükseltiyoruz anlamında şu an herhangi bir kımıldama yok. Ne vakıfta var. Vakıfta da bahsettiğim bak vakfada. Evet 14.80 ilk etapta, sonra da 15.40. Bu iki direnç kırılmadıkça trendde bak ikili dip olabilir mi? Olabilir. İkili dip patlatırlarsa ne olur? 16 üstü bile test edilebilir. Ama henüz o gelmediği için yüklü alımlara gerek olduğunu düşünmüyorum arkadaşlar. Ve bir tane de Ecogreen analizi de yapalım. Bu da çok geliyor. Uzun zamandır akümüle. Bu tabii ki büyük bir prim yaptırıldı buna. Öncelikle tavan serisi geldi. Ardından düzeltme yiyor. Şu anda da yatay trendde daralıyor arkadaşlar. Şimdi çok fazla arkadaş Ecogreen'e de girdi. Niye? Tavan yaptığı gün işte tavan serisi yakalar mıyız, eder miyiz derken insanlar bu tarz tahtalara atlıyorlar. Bunu da biliyorum zaten bariz bir şekilde. Şimdi en azından şunu bilin. Tahta teknik olarak 21.30'un üzerinde kalmaya devam ettiği müddetçe sorun yok. Daralmaya devam ediyor ve artık aslında çok da büyük bir marj kalmadı. Yani 22.40 direncimiz, 21.40 desteğimiz. Bu destek direnç arasında 1 lira fark var arkadaşlar. Yani bu kanal arası o kadar daraldı ki yakında bu tahta karar verecek. Bu kararı Allah korusun buradaki ters flama gibi aşağıya verme ihtimali de tabii ki göz önünde bulunduracaksınız. O yüzden ben trader'ım diyen için bak 21.40'ın altına vermeyeceksen bile hani 21.20'lerin altına stop koymanı tavsiye ederim. Aşağıya vermez asla demiyorum bakın. Asla demem. O yüzden hani burada bir ters flama var çünkü fiyatlamaya kalksa bu sefer 19-17 aralığına gelebilir. Bu noktada uyarıyorum sizlere bakın. Pozitif anlamda da bu tahtada aha bir şeyler oluyor mu galiba diyebileceğimiz noktada 22 lira 40 kuruş üzerinde başlar arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. İlk adım 22.40 üzerinde, 4 saatlikte bir kapanışa ihtiyaç var. Ardından onay da aldığı takdirde 25 liraya doğru Ecogreen Enerji'de hareketlilik devam edebilir. Yani bu tahtada da ben bakın kendi adıma konuşuyorum. Yatırım yapıyor bir tasarrufum burada olsaydı size anlattığımın yemin ederim farklı bir şekilde takip etmezdim. Bakın kendi öz kardeşim, ailem, dostlarım ve ben neysem Broker NK ailesi o arkadaşlar. Elimdeki notların hepsi kendim nasıl takip ediyorsam sizlere aynı şekilde aynı detayda hatta belki biraz daha fazla detaylı analiz ediyorum. O yüzden Bu noktalara dikkat edeceksiniz. Bu noktaların üzerinde kaldığı takdirde bak ne diyor bu adam? 22.40 diyor. Demek ki önemli. Oraya kıramamış ki bak kıramamış bir haftadır. Ne bir haftası yani? Evet, bir haftayı geçmiş neredeyse. Bu noktanın altındayız. Diyor ki 22.40'ın üzerine atar ve en azından bir 4 saatlik mum kapanışı yapabilir. Onay da alırsa diyor 25 lira diyor. 25 lira ne demek diyor? %15 diyor. Ama diyor piyasa iki yönlü diyor. Olumsuz bir şey olursa, olumsuz bir şey olma ihtimaline karşın diyor ki buradan aldıysan da 21, bak 21'e kadar bile ADS verdin bak istersen ama 21-20 diyor. Abi %2, 2,5'da stoplayabilirsin diyor. İhtimalim var diyor. Riskim var diyor. %2,5 stoplamaya karşın diyor %15 potansiyelden bahsediyor diyor. Arkadaşlar bakın özetledim. Ben buyum. Ben sana al demem, sat demem, tut demem. Hatta benim analizlerimde kimse almasa ben daha da mutluyum. Niye? Ne tahtaya bozarsın, saçma sapan hareketler yapanlar oluyor çünkü. Bizim buradaki analizlerimizi sağda solda tahtacılar birbirlerine paylaşıyor. O yüzden ne benim işime gelir ama alacaksan ki alabilirsin. Notlara göre hareket et kardeşim. Asla bak ben burada Ecogreen mükemmel demiyorum. Umurumda bile değil. Patronu tanımam, şirketi tanımam, içerisini bilmem. Ben sadece teknik analizimi yaparım. Temel ve takas analizimi yaparım. Kendim de böyle para kazanıyorum arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bakın bu piyasada güzel para kazanılıyor. Ama böyle para kazanılıyor. Öyle başkalarının dediği gibi aldık değer yatırımcısıymış, temettüymüş. Hangi ülkede yaşıyorsun? Hangi borsada yatırım yapıyorsun kardeşim? Dalga mı geçiyorsun sen benimle ya? Hangi değer yatırımcısı? Hangi? Senin ülkenin en büyük markası Türk Hava Yolları Amerika'daki bir bebek bezi mağazasındaki firmadan daha düşük borsa değerine sahip belki. Anlatabiliyor muyum? Yani hangi değer yatırımcısı? Maalesef arkadaşlar doğru zaman, doğru yatırım yapmadığınız müddetçe ve doyumlu olmadığınız müddetçe para kazanamazsınız. Ama bunları yaptığınız takdirde çatır çatır para kazanacaksınız. Bunu garanti ediyorum. Elimden geldiğince de her türlü ortamda sizlerin yanınızda olacağım. Bugün halka arzları değerlendirdim ve baba şirket ve endeks üzerindeki kritik analizimi yaptım. Bunların aslında hepsi çok önemli. Hepsi çok önemli. Hepsi senin, ya benim elimde Türk Hava Yolları yok ki, benim elimde Smart Güneş var. Kardeşim endeks giderse Smart Güneş gitme ihtimali %50 %60 artar. Endeks düşerse Smart'ın düşme ihtimali %70 %80 artar. Yani bırak endeks gitsin, sen bunu takip et. Endeksin trende girip girmediği senin için çok önemli ya.
Ben endeks kağıdı yok ki benim elimde. Bilmem ne var ki benim elimde. İzlemesem de olur, izlemesem de olur diyorsun. Atı alan Üsküdar'ı geçiyor. Senin gibi küçük yatırımcılar Broker NK ailesine gelmiş bir bültenlerimizden, model portföylerimizden paranın içinden geçiyor. Sen de şöyle böyle zamanı gelirse izleriz kafasına takılıyorsun. Yanlış. Ben bu tavsiyeleri vermeye devam edeceğim. Analizlerimi yapmaya devam edeceğim. Her şey gönlünüzce olsun. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve takip etmeyi unutmayın. Başarılar diliyorum.